Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere sirke ile balon şişirme deneyi yapacağım. Bugünkü deneyimiz için malzemelerimiz elma sirkesi, boş bir soda şişesi, balon, iki adet kabartma tozu ve bir adet leğen. Ee, tabii bu benim isteğime bağlı. Etrafa sıçratmayalım çünkü. Şimdi öncelikle kabartma tozumuzu açıyoruz. Balonumuzun içine dökmeye başlıyoruz. Sonra biraz dinlenmesini bekliyoruz. İçine gitmesini bekliyoruz ve yaklaşık on saniye kadar böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer paketimizi açalım. Evet, bunu da yavaşça içine dökelim. Ufak ufak dökülmeye başladı arkadaşlar. Evet. Şöyle dökülenleri de biraz alalım. Evet, evet arkadaşlar, şimdi bir kenara koyuyoruz balonumuzu. Şimdi e, yavaşça eğlenceli kısmına gelmeye başladık. Elma sirkemizi sodamızın içine döküyoruz. Bu işi yaparken sakın cimri davranmayın. Bu iş için biraz fazla elma sirkesi gerekiyor. Yaklaşık şurasına kadar elma sirkesi doldurdum. Şimdi arkadaşlar bunu yavaş bir şekilde sodamızın içine yerleştiriyoruz. Sonra böyle biraz havada böyle bekliyoruz, bekletiyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın balonumuz şişmeye başladı. Aslında çok şişmesini beklemiyorum. Ama gerçekten beklediğimden de fazla çıktı, fazla şişti. Daha fazla şişmesini istiyorsanız biraz daha böyle sallayabilirsiniz. Aslında beklediğimden e, çok daha fazla çıktı. Kabartma tozu yerine karbonat da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, evimizde karbonat olmadığı için kabartma tozunu seçtim. Ama emin olun ki kabartma tozu da çok işe yarıyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve lütfen like atmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar.